Her yaz olduğu gibi memleketime gelmiştim. Fındık zamanı bitmiş, köy halkının deyimiyle başak zamanı başlamıştı. Yani herkes fındıklarını topladıktan sonra kalan, unutulmuş, gözden kaçmış fındıkları kendimiz için topluyorduk. Bu, bir anlamda yazın sonu, ancak bereketin bir başka halini barındıran bir mevsimdi. Anneannem Hatice'nin annesinin bahçesi, meyve ağaçları ve fındıklarla doluydu. Burası köyün konum olarak en güzel yerindeydi. Yeşillik, deniz ve gökyüzünün mükemmel birleşimi insanın nefesini kesiyordu. Sanki bir tablo gibi, her şey yerli yerindeydi. Ama aynı zamanda bir hüzün vardı, zamanın getirdiği o ağırlık vardı. Bahçeye her gittiğimde, orada bir şeylerin eksik olduğunu hissederdim. Sabahın erken saatlerinde, Başak için bu bahçeye gitmiştim. Havanın serinliği, çiğle ıslanmış toprak ve hafif rüzgar beni zinde hissettirmişti. Bahçeye geçebilmek için, anneannemin annesine ait üç katlı, sarmaşıklarla kaplı ve yaklaşık 20 ila 30 yıldır kullanılmayan taş evin kenarından geçmek gerekiyordu. Ev zamanın ağırlığını taşıyor. Çatısı çürümüş ama hala görkemli duruyordu. Taş duvarlar yosun tutmuş, camları kirlenmiş ve bazı yerleri kırılmıştı. Etrafındaki yeşillikler ve deniz manzarası insanın hem huzur hem de hafif bir ürperti hissetmesini sağlıyordu.